Alo hayatım, dün yaptırdım, test pozitif çıktı. Ne, pozitif mi çıktım? Dur hemen İlmi'yi arayayım. Alo İlmi oğlum, ben sana dün hani bacak arası attım ya, yengem pozitif çıkmış, kesin o bacak arasından sonra sen de pozitifsin. Tamamdır Fikret abi, eyvallah, iyi bacak arasıydı. Alo kızım, ya benim arkadaş koronavirüsü olmuş, o da dün bana bacak arası attı, biz de dün sinemaya gittik yani, kesin sende de koronavirüsü var, git arkadaşlarına haber ver, tamam mı?
Tamam baba. Alo hayatım, benim babam koronavirüsü olmuş. Hani biz dün seninle görüntülü konuşmuştuk ya, artık kesin sende de var.
Ne? Artık ben koronavirüslü müyüm?
Oh my god girl. Dur hemen anneme haber vereyim. Alo anne, bu sefer harbiden sıçtın girl. Oğlum koronavirüsüne yakalanmış, hemen git babama haber ver.
Tamam oğlum. Alo hayatım, bizim çocuk koronavirüsüne yakalanmış. Kesin bende de var. O yüzden kendine dikkat et, git herkese haber ver. E sen zaten pozitif çıktım demedin mi? Ya ben o pozitif testini hamilelik için demiştim. Hamileyim. Ne, hamile misin? Baba mı oluyorum? İşte bu be hayatım. Belki herkese koronavirüslü olduğumuzu söyleyeyim. De ben zaten herkese koronavirüslü olduğumuzu söyledim. Allah Allah. Bu video niye döngüye girmedi lan? Nerede yanlış yaptık ya?
Olmadı. Yapamadık. Baba.